Hadi yemek yapalım. Gelin bugün hep birlikte bu şahane pastayı birlikte hazırlayalım. Bir kurabiye bir de kremayla. iki yüz on beş gram tereyağı oda sıcaklığında olacak. yüz otuz gram pudra şekeri yaklaşık bir su bardağı kadar. Yarım çay kaşığı kadar tuz ve birkaç damla vanilya özütü veya bir paket vanilya da kullanabilirsiniz. iki adet yumurta ve dört yüz gram un, bu da yaklaşık üç buçuk su bardağı eder. Pastacı kremasının malzemeleri de şu şekilde: dört yüz mililitre süt iki su bardağı kadar eder. elli gram şeker iki çorba kaşığı kadar eder. iki adet yumurta sarısı, bir bütün yumurta, elli gramlık altmış gramlık yumurtalar kullanabilirsiniz maksimum. otuz beş gram mısır nişastası, bu da üç çorba kaşığı kadar eder. Tekrar elli gramlık şeker, yani iki çorba kaşığı kadar şeker, burada bir hata yok. Ve, e, bir çorba kaşığı kadar yirmi gram kadar tereyağı ve yarım paket vanilya. Ben sıvı vanilya kullanıyorum. dört beş damla kullanabilirsiniz. Pastanın üzerini dekore etmek içinse ben çilek ve nane kullanacağım ve bu gördüğünüz renkli şekerlemeleri kullanacağım. Siz arzu ettiğiniz orman meyvelerini veya istediğiniz başka her çeşit meyveyi kullanabilirsiniz. Bu kurabiyeyi mutlaka not edin. Her zaman elinizin altında bulunsun. Hem de bu tarifle tart da yapabilirsiniz. Yapımı da şu şekilde, çok basit. Oda sıcaklığındaki tereyağıyla pudra şekerini krem haline getireceğim. İster spatula ile, ister normal bir mikserle, ister stand mikserle yapın. Ardından da içine yumurtaları yedirip malzemenin geri kalanını ekleyeceğim. Püf noktası şu, fazla yoğurmayacağız. Hatta hiç yoğurmayacağız. İkinci bir püf noktası da şu. Birinci yumurtayı yağ ve şeker karışımına yedirdikten sonra ikinci yumurtayı ekleyin. Hepsini bir anda eklemenizi tavsiye etmem. Artık unu ekleyebilirim. iki üç seferde ekleyeceğim unu.
Hiç yoğurmayacağız demiştim ya. İşte aynen böyle. Sadece malzeme birbirine karışsın yeterli. Şimdi kalıptan çıkartacağım malzemeyi streç folyo veya buzdolabı poşetinin içerisine alacağım ve yarım saat kırk beş dakika buzdolabında dinlendireceğim. Hamuru birazcık inceltiyorum. Çok kalın olmasın ki güzelce soğuyabilsin ve buzdolabına dinlenmeye gidiyor. Ocağı orta ateşte açtım. Şimdi sütle birinci şekeri bunun içerisine atıyorum. Onlar orada kaynaya dursunlar. Geriye kalan tereyağı ve vanilya hariç tüm malzemeyi bir arada karıştırıyorum. Yumurta sarıları ve yumurta, ikinci grup şeker ve nişastayı burada güzelce harmanlıyorum. Bunu ayrıca böyle yapıyoruz. Sonra sütle bunu ılıtacağız ve tekrar muhallebinin içerisine dökeceğiz. Topaklanmasını engellemek için burada dışarıda yapıyoruz. Sütle şeker kaynadı. Üzerlerinden buhar çıkıyor gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle yavaş yavaş bunun içerisine döküp ılıtıyorum. Altına böyle bir bez koyarsanız kaymasını önlemiş olursunuz. Kolay olur işiniz. Bu dökme işlemini bir kepçeyle de yapabilirsiniz. Şimdi aynen tencereye geri.
Tencerede aynen ocağa geri kaldığı yerden ısıtmaya devam ediyor. Hiçbir tuşa basmıyorum. Sürekli karıştırarak muhallebiyi pişiriyorum. Hem dibi tutmasın hem topaklanmasın diye. Kıvam aldıktan sonra üç dakika daha pişirmeye devam etmeniz lazım. Kıvam aldığını hem göreceksiniz hem de bu üzerinde gördüğünüz köpükler ortadan kaybolacak. dört, üç, iki, bir. Muhallebimiz hazır. Şimdi vanilyasını ekliyorum ve tereyağını ekliyorum. Karıştırıyorum. Muhallebi ipek gibi oldu. Şimdi bu güzel pastacı kremasını bir kasenin içerisine dökeceğim. Pastacı kremasını hazırlayıp buzdolabında iki gün bekletebilirsiniz. Hemen soğutalım ki pişmesin. Acil durumlarda buzlu suyun içerisine oturtarak soğutabilirsiniz. Üzerinin kaymaklanmasını engellemem lazım. O yüzden soğumadan hemen anında üzerine bir yağlı kağıt veya bir streç yapıştırmalıyım. Muhallebiye değecek şekilde. Birazcık tezgah üstünde dinlendikten sonra buzdolabında iyice soğumaya bırakıyoruz. Kurabiye hamurunu buzdolabından çıkardım. Gayet güzel dinlenmiş, güzelce kıvam bulmuş. Şimdi onu açacağım. Ama ne şekilde açacağım? Bu hazırladığınız pastayı kimin için yapıyorsanız, isterseniz onun baş harfi, mesela E harfini kestim ben. E, isterseniz de kalp şekli, nasıl şekillendirmek istiyorsanız bu pastayı yağlı kağıttan bir şekil kesmeniz gerekiyor. İki katlı yapacaksanız iki tane kesin ve aynı şekilden tıpatıp aynısından iki tane kesin ve tepsinizin üzerine koyun. Sığıp sığmadığını bir kontrol edin. Tek harfte olsa iki harfi de tek tepside pişirecekseniz de bir kontrol edin sığıp sığmadığını ve bu kalıpları bir kenara koyalım. Şimdi hamuru açma zamanı. Hamuru yarım parmak kalınlığında açacağım. Ondan sonra kalıpları üzerine koyup keseceğim ve tepsiye alacağım. yüz doksan dereceye önceden ısıtılmış fırında on iki dakika kadar pişireceğim.
Hamuru tepsinin üstünde kesiyorum ki sonra kaldırırken şekli bozulmasın. Hamurun kalanını kurabiye şeklinde keseceğim. Onlarla da süsleme yapacağım. İrili ufaklı kurabiyeler olarak keseceğim. Daha da çok kalırsa, yani ölçüyü arttırıp azaltabilirsiniz. Veyahut da iyice büyük miktarda hamur kalırsa buzdolabı poşetine güzelce sarıp dip frizde üç ay rahatlıkla saklayabilirsiniz. Pastacı kreması güzelce soğudu. Gördüğünüz gibi soğuduğu için de gayet iyi sertleşti. Şimdi onu sıkma torbasına alacağım. Sıkma torbasının ucuna arzu ettiğiniz herhangi bir ucu takabilirsiniz. Şöyle birazcık yumuşatacağım ve sıkmaya hazır hale getireceğim. Çilekleri e, beğeninize göre dizebilirsiniz. Önemli olan dengede durabilecek boyda, aynı boyda çilekleri alt kata dizmeniz veyahut da kremaları sıkıp da çilekleri de üzerine dizebilirsiniz. Poşete doldurduğum kremayı boşlukları dolduracak şekilde sıkıyorum.
Asıl şov bu katta. O yüzden bu kata daha planlı yaklaşılabilir. Daha küçük küçük sıkıyorum. Hatta kremayla pastacı kremasını karıştırarak bir karışım yapabilirsiniz. Aralara krema sıkabilirsiniz. Yaratıcılık size kalmış. İşte yapması çok kolay, yemeğe doyum olmayan şahane pratik kutlama pastası. Gözünüze bir şölen.